Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sevgili arkadaşlar, gene doğadayız ve çok şifalı bir bitkiyi bugün sizlere tanıtacağız. Bu bitki çitlenbik ya da melengeç denilen bir ağaç ve tohumlar arkadaşlar. Bugün bu ağacı tanıyacağız. Bakalım nelere faydası varmış, hep beraber görelim.
Evet sevgili arkadaşlarımız, işte bir şifalı meyve daha. Bu da çitlenbik, melengeç dediğimiz arkadaşlar ağaç. İsmi birçok farklı yerde farklı şekilde anılıyor. Gördüğünüz gibi bu da e, çok şifalı, hem yaprakları hem üzerindeki tohumlar hem kabukları hem kökleri birçok alternatif tıpta da kullanılıyor. Özellikle bu tohumlarından e, çıkan yağ uçucu yağ olduğu için değerli arkadaşlar, e, bıktım sabunu olarak da yöresel olarak e, bıktım sabununda da kullanılabiliyor. Yemeklerde de kullanılabiliyor. Kalp dostu olduğu biliniyor. Ayrıca e, bunun sakızı da mideki gastriti, ülseri iyileştirdiği biliniyor sevgili arkadaşlar. E, ayak terlemeleri önlediği biliniyor. Yani birçok e, alternatif tıpta da kullanılan melengeç dediğimiz e, ya da e, çitlenbik dediğimiz ağacın tohumları. Bunlar kavrularak da yenilebilir. Aynı an, aynı zamanda kahve olarak da kurutularak öğütülüyor ve salatalarda, yemeklerde de bu çok hoş kokulu olduğu için bu e, çitlenbik yaprakları ya da tohumu ya da yağı kullanılıyor sevgili arkadaşlar. İşte bunlar da olgunlaştığı zaman siyaha dönüşüyorlar gördüğünüz zaman. E, olgunlaşmaya durmuşlar artık. E, bunlardan da biraz toplayacağız Allah izin verirse. Gerçekten e, çitlenbik sakızı çok şifalı. E, belki e, bilmeyenleriniz vardır. Hem kökü hem yaprakları hoş kokusundan dolayı hem de sakızı hem de yağı çok sevilerek tüketilen bir meyve çeşidi sevgili arkadaşlar. Şöyle yenilebilir çekirdekleri çok hoş koku veriyor ağıza arkadaşlar. Böyle tıkır tıkır yiyebilirsiniz bunları. Bunlardan da böyle alacağız inşallah. Şöyle filizlerinden koparacağız. Bunları da toplayacağız bu şekilde. Bunları kavurarak pazarda da satılıyor arkadaşlar. Biz bunları kendimiz tüketmek için toplayacağız şöyle. Bunlardan da faydalanacağız inşallah. Evet, şöyle bakın arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, bakın e, bu çitlenbik dediğimiz ya da menengeç dediğimiz ağaca Antep fıstığı dediğimiz fıstık aşısı yapılıyor ve Antep fıstıkları da bu şekilde olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bunlar deminki az önce göstermiş olduğum çitlenbik melengeç ağacına aşılanmış olan e, Antep fıstıkları. Köyümüzde Antep fıstığı da yetişiyor. Çok şükür. Hemen şöyle kalitesine bakmak istiyorum ben. Evet, gayet kaliteli gibi görünüyor. Şöyle bakacağım. Evet, şöyle bakın, e, Antep e, çitlenbikler Antep fıstığına aşılanmışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Antep fıstıkları da oluşuyorlar. Hemen içlerine bakalım. Ne alemde. Sert tabii, kırılmıyor. Evet. Şöyle dişimden kırmaya çalıştım. Olmuşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın içleri dolgun dolgun. Gerçekten olmuşlar. Evet, şöyle kırıyorum dişimle. Bakın e, Antep fıstıkları oluşmuş içinde artık. Ve çok da güzel olmuşlar değerli arkadaşlar. Şöyle. Bakın böyle çitlenmeye aşılanan e, Antep fıstıkları olmuşlar değerli arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi e, artık memleketimizde de Antep fıstığı yetişiyor değerli arkadaşlarımız.
Çitlenbik tohumlarının sevgili takipçilerimiz en belirgin özelliklerinden bazıları şöyledir. Her şeyden önce üst solunum yoluna iyi gelir. Öksürüğü keser. Yine üst solunum hastalıklarından oluşan balgam sökmede faydalıdır. Nefes açma özelliği ve nefes darlığı gibi astım hastalıklarına iyi gelir. Mikropları öldürmeye yani antiseptik özelliği vardır. Ağız kokusuna iyi gelir. Böbrek kumlarının dökülmesine fayda sağlar. Ayrıca idrar söktürücü özelliği vardır sevgili arkadaşlar. Bunun yanında ses tellerine iyi geldiği ve ses teli rahatsızlıklarına faydalıdır. Mide ağrılarını dindirir, hazım problemleri yaşayanlara iyi gelir. İshali keser ve ishalden dolayı yaşanabilecek mineral kaybını gidermeye yardımcı olur. Kronik mide rahatsızlıklarına ve mide ağrılarına iyi gelir.
İnce bağırsakta glikoz emilimini azaltır ve kan şekerinin yükselmesini önler. Kan akışını hızlandırır, ayrıca kalbi ve zihne iyi geldiği bilinmektedir. Yağlı bir içecek olmasından dolayı yüksek E vitamini ve doymamış yağ asidi düzeyi ile kandaki kolesterolü düşürmeye, kalp ve damar sertliğini önlemeye yardımcı olur. İçindeki B, C, E vitaminleri bakımından zengindir. Kalsiyum, potasyum, sodyum, fosfor, magnezyum, demir, bakır, çinko ve selenyum gibi pek çok mineral ve elementleri içinde barındırır arkadaşlar. Ayrıca lif, protein ve doymamış yağ asitleri açısından zengindir. Melengiç zayıflatır mı diye bazıları soruyor arkadaşlar. Tok tutarak metabolizmayı hızlandırır ve zayıflamaya yardımcıdır. Kavrulmuş melengiç ister bir havanda macun kıvamına gelinceye kadar dövün, İsterseniz de bir kahve değirmenini e, ile öğütün. Her fincan için cezveye kahve fincanı ölçüsünde su koyun. Her fincan için iki tatlı kaşığı tepeleme melengiç kahvesi ekleyin. Eğer arzu ederseniz şeker de ilave edebilirsiniz. Melengeç kahvesinin kısık ateşte kahve, su, şeker birleşimlerini karıştırın arkadaşlar. Aynı kahve gibi köpürünceye kadar kaynatınız. Kaynarken oluşan köpüğü de eşit parçalara, e, fincanlara dağıtabilirsiniz. Bir taşım daha kaynatıp kahveyi fincanlara eşit bir şekilde dağıtarak servisini tamamlarsınız. İsterseniz aynı şekilde süt ile de kahvenizi hazırlayabilirsiniz. Gene yağını değerli arkadaşlar, zeytinyağını nerede kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Salatalarda, yemeklerde, soğuk sarmada, dolmada, her şeyde kullanabilirsiniz. Ancak e, çok sağlıklı olmasına rağmen bazı insanların damak tadına uymayabilir böyle ilk kullanımlarda. Ama sonra alışıyorsunuz. Gerçekten e, şu anda e, bir litre çitlenbik yağının e, kilosu, bir litresi neredeyse üç yüz lira civarında. Gerçekten çok pahalı. Zeytinyağından kat kat pahalı. O yüzden de değerini bilmek gerekiyor bu e, çitlenbik yağının. Çok şifalı olduğu için, özellikle kalp damar sertlikler için çok şifalı olduğu için değerli arkadaşlar, fiyatı da oldukça pahalı bu ürünün. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda gene sadece bu çitlenbik e, yağı kahvesi değil, e, bunun posasından da bıktım sabunu yapılıyor. E, bu değirmenler var bunların. Gittiğiniz yerlerde mutlaka görürsünüz değerli arkadaşlar. Bu değirmenlerde bu melengeç tohumunu, çitlenbik tohumunu e, sıktırıyorsunuz. Yağı bir tarafa ayrılıyor değerli arkadaşlar. E, yağı ayrılırken de posası da başka yerden çıkıyor. O posasından da bıktım sabunu yapılıyor. Gerçekten bıktım sabunu da e, özellikle saç derileri için, saçlar için çok çok e, sağlıklı, çok çok faydalı değerli arkadaşlar. Mutlaka posasını da atmayın. Onu da bıktım sabunu olarak kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bıktım sabunun nelere faydaları varmış. Onlara bir göz atalım hep beraber inşallah.
Bıktım sabunu arkadaşlar e, saçlara düzenli olarak kullanıldığında saç dökülmesini durduruyor. Uzmanlara göre saç dökülmesini önleyen en etkili yöntemlerden biridir. Saçlarınızın dökülmesinden şikayetiniz mutlaka bıktım sabunuyla saçlarınızı yıkamayı denemelisiniz. yedi sekiz ay içerisinde tamamen parlak, ipeksi, güçlü, kepeksiz saçlara kavuşabilirsiniz. Tamamen doğal içerikli olan bıktım sabunu antiseptik özellik taşır. Bu da egzama, mantar, ergenlik sivilcesi veya saç diplerindeki yaraları kısa sürede ortadan kaldırır. Tamamen şifa kaynağı olan bıktım sabunu erken yaşta hormonlardan dolayı yaşanan saç beyazlamasında ortadan kaldırarak kuru saçların nemlenmesinde faydalıdır. Saçları parlak ve canlı göstermek isteyen kadınların bir numaralı tercihleri arasında yer almaktadır. Ee, tıkanan saç gözenekleri açarak saç derisindeki bakterilerin giderilmesine de yardımcı olur. yüzde yüz bitkiden olan bıktım sabunu siyah noktaları giderilmesinde önemli rol oynar. Özellikle ergenlik sivilceleri olmak üzere diğer tüm sivilceleri kısa sürede temizler arkadaşlar. Gene e, saçta aşırı ısıdan kaynaklı olan kırıkları onararak yeni kırılmaların önüne geçer. Uzmanların yaptıkları açıklamalara göre saç fisküllerini besleyerek yumuşak olmasını sağlar. Gözeneklerin açılmasını sağlayan bıktım sabunu varislerde rahatlıkla azalmasına yardımcı olur değerli takipçilerimiz. Sevgili arkadaşlar, bıktım sabunu tamamen doğal içerikli olduğu için ve kesin sonuç elde etmek istiyorsanız kesinlikle kimyasal ürünlerle birlikte kullanmamalısınız. Saçlarınızı ıslatın ve bıktım sabununu saçlara sürerek köpürtün. Saç diplerine masaj yaparak uyuladıktan sonra su ile durulayabilirsiniz. Saçlarınıza parlak göstermek ve sorunları ortadan kaldırmak istiyorsanız bir gün bıktım sabunu kullanıp iki gün şampuan kullanabilirsiniz. Aynı şekilde cildinizde de rahatlıkla uygulayabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, tohumundan yağına kadar, posasına kadar tamamen faydalı e, bu bitkinin tohumu, yaprakları, sakızı, her şeyi faydalı değerli arkadaşlar. Aynı zamanda da e, bizim köy taraflarında e, artık Antep fıstığına aşılanıyor. Antep fıstığı olarak da e, yetişiyor. Değerli arkadaşlar, bugün de güzel bir videonun sonuna geldik. İnşallah başka güzel videolarda, sağlıklı videolarda hep beraber olacağız. Değerli takipçilerimiz, yaklaşık olarak yirmi yirmi beş yıldır bitkiler üzerinde araştırmalarımızı sürdürüyoruz. Şu anda da bitkiler üzerinde çok değerli doktorlarımızla beraber eğitim alıyoruz. İnşallah devam ediyoruz, okuluna devam ediyoruz. Pek yakında da Allah'ın izniyle bu okulumuz bittiğinde bu e, uluslararası belgemizde elimize almış olacağız. Bitkilerle alakalı, çiçeklerle alakalı, içindeki maddelerle alakalı eğitimimiz devam ediyor şu anda. Okumaya devam ediyoruz. İnşallah daha güzel e, videolarla sizlerin karşısına çıkacağız. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.